Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu videosu çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Burada bir tane bilgisayarımız var. Canlı derse girdiğim. Şimdi size kitaplarımı göstereceğim bu arada. Kendime ait kitaplarımı göstereceğim. Şimdi Büyürken Bizden Hikayeler diye bir kitap var. Sonra Fatih Sultan Mehmet'in Yeni Çağın Fatihi diye bir kitabı var. Ondan sonra Kar Yıldızları diye bir kitap var. Sonra Kemalettin Tuğcu İyilik Meleği diye bir kitap var. Sonra Mağaradaki Işık diye bir kitap var. Böyle. Sonra Pinokyo arkadaşlar. Pinokyo en sevdiğim masallardan biri. Gerçekten çok güzel, çok seviyorum. Mutlu Prens var. Tekirdağ masal. İçinde bin bir türlü masal olan Tekirdağ masallar var. Bu göstereceğim. Yani bunun da içinde bin bir türlü masal var. Bunun da çocuklar için zeka oyunları diye bir kitap var. Ama ben bunu küçükken ne yapmışım? Ben hep boyamışım. Hep hep. Küçük Yazarlar Projesi diye bir kitap var. Ömer Seyfettin'in Pembe İncili Kaftan diye bir kitabı var. Benim kitaplarım bu kadar arkadaşlar. Burası benim yerim bu arada. Burası ablamın yeri. Yağmur ablamın. Burası Yağmur ablamın. Burası Irmak ablamın. Burası Irmak ablamın. Burası Irmak ablamın. İnşallah olur. Şimdi arkadaşlar size burası Yağmur ablamın yatağı burada. Burası Irmak ablamın yatağı. Şimdi size oje kutumu tanıtacağım. Oje kutuma gelince arkadaşlar. Oje kutumda çok iyi şeyler var. Zaten bu oje kutumda diyorum da yani. Tek o kutu bana ait bir kutu değil arkadaşlar. Bu kutu başkalarına ait de bir kutu. Şu an yatağa çıkmam lazım. Evet, ben şu an Irmak ablamın yatağındayım. Çok büyük bir yatak. Çok korkuyorum bu yataktan. Evet, şimdi bu güzel oje kutumuzun içinde bin bir türlü oje var. Bu oje kutumuzu açıp size göstereceğim. Evet. Açıyorum. Şu anda Allah elim gitti. Neyse. Sizin için her şeyi yaparım. Arkadaşlar burada bir tane kalyonun arkadaşlar böyle bir ojesi var. Rengini tam bilmiyorum ama galiba mora yakın bir şey. Bu da arkadaşlar Flormar'ın, şöyle göstereyim. Flormar'ın çok güzel bir ojesi.
Bir tane daha Flormar'ın böyle gri bir ojesi var. Ondan sonra Flormar'ın bir de böyle bir ojesi var. Sonra burası Paris. Burası da Flormar arkadaşlar. Bunu Paris diye bir mağazadan, bunu da Flormar markası var. Bunları nereden aldığımızı bilmiyorum ama bunu Paris diye bir yerden aldık zaten. Yani Paris diye bir mağazadan. Bunu da Flormar. Yani iyi. Bu da Paris. Bence beğenirsiniz. Burada bir tane yine Flormar'ın simli pembe bir ojesi var. Ondan sonra böyle ojelerin üzerine sürülen bir oje var da On Kite. On Kite diye bir oje var. Bunun da Flormar tam bana göre bir oje var. Bu da aynı o az önce gösterdiğim ojenin rengine benziyor ama bir açığı. Böyle bunların ikisi de mora benziyor. Bu kalyon. Bu da Flormar arkadaşlar. Bu arada ben artık gözlüklü olduğum yerinde göz sağlık şeyine gideceğim, Beylikdüzü'ne. Arkadaşlar burada bir tane Golden Rose. Golden Rose'un kırmızı bir ojesi var. Burada da Flormar'ın siyah bir ojesi var. Ojeler saçlar bitmiyor. Burada turuncu bir oje var. Turuncu ojenin... Ha, Golden Rose arkadaşlar. Golden Rose. Böyle. Her şeyin bir markası var. Arkadaşlar bu da Orchid. Orchid. Arkadaşlar şimdi başka oje kaldı mı göstermediğim. Yok, kalmamış arkadaşlar. Ay ben şu an bir şey gördüm, dayanamayacağım. Arkadaşlar çok güzel küpeler yok mu ya, bakın. Çok güzel. Uhuhu. Neyse arkadaşlar oje kutumuz böyle. Şu kutumuzu hemen yerine koyalım. Şuradan. Evet. Arkadaşlar şimdi size tablomu göstereceğim. Burası tablo arkadaşlar. Burada her türlü mevsim var. Burası galiba sonbahar. Evet, sonbahar. Burası yaz. Burası da kış arkadaşlar. Sonbahar, yaz, kış arkadaşlar. Burası sonbahar, yaz ve kış. Hoppa.
Arkadaşlar şimdi burada burası Yağmur ablamın dolabı, burası Irmak ablamın dolabı. Nasıl ayırt ediyoruz? Burada I yazıyor. Burada Y yazıyor arkadaşlar. Yağmur ablamın resimleri. <laughs> Kendi çizdi. Bu da çanta. Bu kadar ayrıntılara girmeyelim. Ayrıntılarda kaybolmayalım ve bir tane daha var arkadaşlar. Doktor çizimim nasıl? <laughs> Bence çok kötü. Ben hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Şimdi arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olun. Ne olur arkadaşlar. Abonelerim bu aralar hep 49'da kaldı. Yani bilmiyorum artık arkadaşlar. Lütfen abone olun. Ve zil tuşuna basın ve like atın arkadaşlar. Lütfen size yalvarıyorum. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp yanındaki küçük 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 zil tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.